Evet, reklam geride kaldı. Ali Çınar'la Washington'dan konuşmaya devam ediyoruz ama reklam geride kaldı dedik ama reklam arasında da biz çok tartıştık burada sevgili Ali Çınar. Ee, zannediyorum Deniz senin bir sorun var ya da bir yorumun var.
Benim soru kalmadı.
Ha, pardon, pardon. Evet, Hakan'ın sorusu vardı.
Şey yapsın.
Ee, tekrar etmesine gerek var mı yoksa hemen yanıtı alalım mı?
Tekrar alabilirsem Hakan sorusunu.
Hakan sorunu Deniz, peki
Devam et Deniz sen.
Ben,
senin
Toplu.
ya benim bir itirazım var Ali Çınar'a. Hani S dört yüz daha önemli, işte şey F otuz beş krizi bu.
ha en büyük kriz değil dedi Ali.
Yani ben ben F, F otuz beşten vazgeçersin, gider MiG, MiG alırsın, sorunu çözersin.
Yorumunu yap.
Yani onlar ya da S, S dört yüz konusunda en fazla NATO'da bir kriz yaşarsın. Bu bambaşka bir şey. Bu dünyada kaç tane ülke soykırımla suçlanıyor Amerika tarafından?
Suçlanıyor.
Yani Amerika'nın dünyada
Deniz Bey, evet.
Hı.
Amerika'nın dünyada tanıdığı soykırım şeyleri çok fazla değil. Ee, bir NATO müttefikini Amerika'nın bir NATO, NATO hani şunu diyebilir, bin dokuz yüz on beşte daha Cumhuriyet kurulmamıştı, bu Osmanlı zamanında yapılmış bir şeydir diyebilir. Bu Türkiye'yi yumuşatmak için, ama netice itibariyle bizim tarihimizi suçluyor. Yani Türk, Türk, Türklerin tarihini suçluyor. Yani bizi suçla, Türkiye Cumhuriyeti'ni suçlamadı, Osmanlı'yı suçladı diye görmezden gelinebilecek bir şey değil. Bir de hukuki sonuç doğuruyor. Diyor ki mesela işte Van'da, Van'dan göç etmek zorunda kalan Ermenilerin ya arazilerini verin ya da karşılığını ödeyin.
Ha.
Oradaki sigorta paralarını ödeyin. Bunun gibi binlerce şey çıkabilir karşımıza hukuki. Yani Amerikan mahkemelerinde şimdi e, davalar açılmaya başlanacak. Bu davaların en büyük şeyi e, bu e, Biden'ın açıklaması olacak. E, Kongrede biraz önce Ali Çınar senin söylediğin e, tasarı e, vardı. E, başkan onay, onaylamadı yanlış hatırlamıyorsam. Bir önceki başkan e, tasarı olarak kaldı. E, dolayısıyla e, bunları getirip mahkemeye delil olarak sunacak ve bir, bir şeyi hatırlayın.
Bu neden ya davaya dönüşsün onu anlamıyorum. Mesela Fransa Fransa kabul etti.
Ben de az önce o soruyorum. Diaspora ne yapmayı planlıyor? Bu kararı eline alıp.
Mesela Fransa kabul etti.
İşte diplomasi, burada diplomasi önemli bak. E, yani bir
Hayır, ben onu anlam bir şey anlamaya çalışıyorum. Fransa mesela kabul etti. Fransa'da dava açabilir Ermeniler. Yani bu ne? Yani Amerika'da Amerika'nın bunu ilan etmesinin otomatik sonucu olduğunu
ya şöyle göç göçün şimdi Fransa'da beş yüz bin Ermeni var göçmen. Yani buralardan göç etmiş.
çok güçlü orada da.
Ama öyle değil. Amerika'da çok büyük bir diaspora var ve ellerinde sigor
Tamam da neden hukuki sonuç
Ekonominin
ellerin
doğursun yani?
merkeziyle mesela Halkbank olayını düşün.
şöyle ellerinde sigorta poliçeleri var. Ve bununla dava açmaya kalktığında diyor ki böyle resmi bir şeyimiz yok. Amerikan hükümetinin böyle bir politikası yok diyor.
Ve sana yaptırım gücü var İsmail.
Ama şimdi
Yani sigorta poliçesiyle ne talep edecek Türkiye'den?
Ya
Van'daki arazisinin
Tazminat.
bunun tek örneği henüz hayır ama bunun tek örneği Kıbrıs'taki Luciano davası mıydı?
karşılığını isteyecek mesela.
Louis'dur.
Yani Neyi unuttum.
Loisedu davası.
Evet, şimdi saat o bile henüz sonuçlanmadı. O bir de yakın bir örnek. Yani e, bir dolu yargılama tartışması var orada. Ben öyle otomatik olarak bunun davaya dönüşüp
Otomatik değil. Bak şunu söylüyorum.
Hedef burada bu ama.
Amerika'da bir avukat gidecek bir Amerikan mahkemesinde dava açacak.
onu her zaman yapabilir zaten.
Ama hayır. Şimdi diyecek ki bak Amerikan yönetimi e,
Karardan sonra.
Ya bu açıklama yasa değil ki.
tamam da zaten bir de tasarı vardı.
Sembolik olduğunu.
Bunun sembolik.
Bunları alt alta bu Amerika'da
Şimdi şöyle Deniz
Yani
mı?
Bey, şöyle anlatayım
ben öyle otomatik sonuç olacağını
Ali'ye Ali'ye dön
size.
düşünmüyorum.
Amerikan
Ali Ali'ye
Hakan,
mahkemelerinden
dönelim mi?
Hakan, Hakan, şimdi Hakan Bey,
tazminata mahkum olursan yaptırım gücü var. Yani Halkbank olayında dediği gibi.
Amerika mahkemesini biliyor yani,
Hakan, ha, bir, bir Ali bir Ali'yi
Evet.
yargılamasını biliyor.
dinleyelim mi? Buradaki tartışmaları dinledi.
şimdi geçmiş dönemde Kaliforniya eyaletinde Merkez Bankası ile Ziraat Bankası'na dava açıldı. Buradaki Amerikalı, Türkiye'yi savunan Amerikalı avukatı da tanıyorum. Biraz konuşmuştum. Yani buradaki Ermeni diasporası bunu Amerikan hukuk kurallarına göre e, dava edebilir. Ama Türkiye sonuçta bunu ödemeyecek. Yani biraz sembolik Beyaz Saray'ın olsa da gösterse de e, bunu Beyaz Saray'ın gösterdiğini sembolik olarak mahkemelere taşıyacaklar. Yani ben de e, tazminatlar için e, tam hukukçu olmadığım için yasalarda nasıl bir çerçevede Ermeniler bunu mahkemeye verecek bilmiyorum ama geçmiş dönemde Kaliforniya'da denendi. E tabii şimdi Beyaz Saray böyle sembolik daha güçlü gelirse Ermeniler bunun peşinde gidecekler. Bunu ayrı bir e, hukukçuyla veya hukuki detaylarını öğrenmek de lazım.
Elinde resmi belgesi olacak bu sefer.
Ama tabii şu var, yaptırım e, Türkiye'ye olmadığı için veya tamam mahkeme karar verse gibi Türkiye ödemeyecek sonuçta. Hani uluslararası mahkemeye ancak gider. Çok uzun, e, e, zor bir yol yani bu Ermeniler, ama Ermeniler burada gürültü çıkarmak çalışıyor. Ben Deniz Bey'e şu anlamda katılmıyorum. Niye Ermeni konusu ki e, ben de e, bu konularda aşırı ve hassas birisi olmama rağmen e, niye ilk sıraya koymuyorum Ermeni konusunu? Çünkü S dört yüz F otuz beşe çok kilitlendik. Amerika diyor ki Pentagon Dışişleri, ben Türkiye ile savunma sektöründe boşanmaya gidiyorum. Rusya ile veya benim hasımlarıyla alışverişi devam ederse bu yaptırımların devamı gelecek diyor. E, Ukrayna'yı gördük. Ukrayna Rusya'ya SİHA verdiğin tehdidini de veriyorsun, ilişkilerimizi değerlendireceğiz dedi. Yani bence Türk savunma sektörü için milyarlarca dolar eğer doğru piyonlara, doğru oyunu oynamazsa Türkiye, Türk savunma sektöründe ciddi sıkıntıya girebilir. Yani Amerika S dört yüzünde değil, Amerika gelecek dönemdeki savunma işbirliklerinin de artık tamamen tehlikeye gireceği mesajını veriyor. Benim demek istediğim o daha büyük bir resimde.
Yani bu karar başka başka şeyleri, çok daha önemli şeyleri tetikleyebilir diyorsun değil mi Ali?
Evet, yani Ermeni konusu edecektir. Ermeni diasporası cesaretlendirecektir. Ama ben bu konuyu ki utanç vericidir eğer Biden e, yarın bu arkamda gördüğünüz Beyaz Saray'da bunu açıklarsa, ama bundan daha önemli e, başka sorunların daha ciddi şekilde olduğunu e, görebiliyoruz başkentten.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii. Bir, bir saniye Ali, e, İsmail bir araya giriyor.
Şimdi bizim yayınımızı Ersan Şen izliyor.
Evet.
Bu polemiği de tabii hukukçu olarak katılmak istedi. Sayın hocamız dedi ki, hocamızı bağlayabiliriz iste, kabul ederseniz.
Bağlayalım hocam.
Yani Ali Çınar'dan sonra evet. Hocamız bu tazminat meselesi önemli demek. Önümüzdeki günlerde tartışacağız.
Hı hı hı.
Ee, ben de e, hocam gibi düşünüyorum ama o şöyle diyor. E, İsmail diyor tazminat sorumluluğu olmaz. Aradan yüz yedi sene geçti. Hiçbir yap, e, A B D'nin yargı yetkisi yok. Bu yönüyle yaptırım yetkisi olmaz ama siyasi baskı yapacaklar. Ben de bu görüşteyim. Yani bunu e, önümüzdeki dönemde e, yani siyasi bir hamle olarak kullanacaklar ama
Kullanacaklar.
Ee,
doğrudan davaya yani şu, işte benim e, Erzurum'da evim kaldı. Buradan tazminat davası açıyorum. Ya toprak ya tazminat e, denilen hukuki süreci otomatik olarak çalıştırmaz diye düşünüyorum. Ki Ermenistan öteden beri bunu istiyor zaten. Yani Ermenistan'da kimi çevirseniz zaten ya toprak ya tazminat diyor.
yüz yedi yıl derken yüz yıllık sınır mı var acaba?
Hayır, hayır.
Öyle bir şey mi acaba bu?
Türkiye'de mesela zaman aşımı var davalarda. on yıl bildiğim kadarıyla, hocam daha iyi bilir. Ceza davalarında bir eylem, cinayet yirmi yıl içerisinde soruşturma başlatmasan düşüyor.
Ersan Hoca'yı bir bağlasak aslında
Yani
İsmail, benim kastettiğim o değil.
da bize anlatsa bu hikayeyi.
Ya
Evet.
aslında hocanın anlatması daha doğru
Evet, evet.
benim kastettiğim şey şu.
olur.
Talat Paşa'nın öldürülmesiyle ilgili duruşmayı hatırlayın Berlin'de.
Hı?
Dizi, Türkiye'de dizi de yapıldı. Ya sen, sen, tabii yani Orly davasında katliam yaptı Asala.
Ayrıca Orly davasında da Türkiye yargılandı neredeyse ki katliam var orada.
E, da, duruşmalarında Türkiye yargılandı. Yani benim kastettiğim şey bu. Bu e, Batı için Türkiye'ye karşıtı kullanılabilecek çok elverişli bir enstrüman.
Yo, haklısın, haklısın, doğru söylüyorsun.
Yani ve bu enstrümanı çok ciddi zenginleştirebilirler.
Doğru söylüyorsun.
Onun için hafife almak, almamak gerekiyor. Türkiye'nin burada çok net bir tavır ortaya koyması lazım. Ee, tabii şu soruları da şey sormamız lazım. Yani biz e, bugüne kadar AK Parti hep dik duruş e, söylemi kullandı dış politikada. Kimseye muhtaç değiliz, biz başımızın çaresine bakarız. Bu, bu çerçevede AK Parti'nin bir karar vermesi lazım. Benim artık Amerika'ya hiçbir ihtiyacım yok. Yüzümü işte e, rahmetli İsmet İnönü'nün lafı var ya, bu Amerika ile krizde diyor ya, şey diyor.
Onlar da bize şimdi turisti, Rusları diyorsun.
arkadaşlar Ali
Ruslar da zaten turist
Hayır
Ali Ali'ye
göndermiyor.
hayır.
sorunuz yoksa orada biliyorsunuz şimdi onun
Evet.
Ee, bu bir şey sorabilir miyim?
mesaisi devam ediyor. Burada gece.
Bir şey sorabilir miyim?
E, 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 evet sorunuz var.
Sevgili Ali Çınar, bugün yirmi üç, yani orada, burada yirmi üçün akşamındayız, siz sabahındasınız. Yani kaç saat sonra ne olacak? Ee, bize söyleyebilir misin?
Genelde Beyaz Saray'dan sabahleyin, yani Türkiye akşamüstü, Türkiye'nin saatiyle akşamüstüne doğru yazılı bir resmi açıklama yapılabilir. Eğer Biden gövde gösterisi yapmak istiyorsa kısa bir konuşma da yapar ama programında görmedim. Ben yazılı Beyaz Saray'dan basından e, basına geçecek bir açıklama bekliyoruz. Yani Türkiye Türkiye'yi saatiyle akşamüstüne doğru görebiliriz açıklamasını.
Bugün Türkiye'de Dışişleri Bak- Cumhurbaşkanlığımız adına İletişim Başkanlığı açıklama yaptı.
İletişim Başkanı.
Ee, yani orada herhangi bir bu, bu, bu içerikten bahsedilmedi. Öncesinde Haziran'da görüşüleceği bildirildi. Dolayısıyla Türkiye'nin aslında bu konu hiç bu konu hiç değinmeyen açıklaması yarın yapılacak, Biden tarafından yapılacak açıklamaya dair bir fikir veriyor mu sence?
E, tam fikir vermese de yani Biden yönetimi hani bunu dinlendirme, ben zaten yarın söyleyeceğim tarzında. Şu da olabilir, yani telefonda e, direkt olarak ben bunu söyleyeceğim, yarın açıklayacağım dememiş de olabilir. Ama benim aldığım bilgi o havanın olduğu, yani o eğilimde Biden'ın olduğu. Yani Biden direkt belki de ben e, bunu söyleyeceğim dememiştir ama o havayı vermiştir. Ve Türk tarafı da e, anladığını ben hissediyorum. Çünkü Beyaz Saray'daki hava o yönde, yani yarın Biden'ın bu kelimeyi kullanacağı doğrultuda.
Peki her iki tarafın da e, açıklamasında Haziran'daki NATO zirvesinde görüşeceklerini söylemesi aslında bir anlamda iplerin kopmayacağı mesajın e, olarak algılanabilir mi?
Kesinlikle, yani inişli çıkışlı olacak. Yani Amerika'nın da Türkiye'ye ihtiyaç olduğu çıkar çatışması, çıkarlar savaşı yaşanıyor bölgede. Bölgesel sorunları konuşacağız yazıyor. E, NATO ortaklığı var. E, yani bazı sorunlarda anlaşılacak, bazı sorunlarda anlaşılmayacak bir durum ama yani büyük krizlerle kopma zaten olmaz. Ama inişi çıkışı biz krizler görüşeceğiz. Deniz Bey'e katılıyorum. Hassas bir konu. Kesinlikle ihmal edilmemesi bir konu. Sonuçta bu da ilişkilerin, sorunların e, içinde bir sorun. Ama ipler tamamen kopmaz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Az önce Sayın Son Uyut Uluç Gürkan mesaj attı.
Evet.
O da Deniz Zeyrek'e hak veriyor. Diyor ki Amerikan mahkemeleri son Kaliforniya mahkemesi örneğinde olduğu üzere Ermeni iddialarını reddederken soykırım A B D'nin resmi politikası değil diye karar veriyordu. Şimdi bu gerekçe ortadan kalkabilir diyor. Belki bu boyutuyla değerlendirdiğimizde acaba tesiri olur mu? Ali Çınar.
Ya, olabilir tabii açıkçası, yani burada Türkiye'nin dik durması kesinlikle gerekiyor. Yani burada dediğim gibi Ermeniler cesaret alacağı için hafife alınmaması gerekiyor. Yani geçmiş dönemde Türkiye Amerikalı avukatlar da tutmuştu. Ermeniler sonuçta boş durmadılar. O nedenle kesinlikle ihmal edilmemesi bir konu İsmail Bey. Ama dediğim gibi sorun o kadar çok ki bu sorunlara sorun eklemiş e, talihsiz bir duruma gelecek yarın itibariyle. Maalesef öyle bir hava var. Ya kesin söyleyecek demiyorum.
Ali Çınar biraz evvel Biraz evvel bir şey söylediniz aslında arada kaynadı ama
Evet.
C N N'den baskı geliyor <laughs> bu arada.
ben ben e, şunu şunu merak ediyorum. Az önce bir şey söylediniz, arada kaynadı. Dediniz ki F otuz beş S dört yüz meselesinde avukatlara ulaşmaya çalışıyoruz, mail atıyoruz falan ama hiçbir şekilde ulaşamıyoruz dediniz. Onu biraz açar mısınız? Oradaki sıkıntı ne?
Şimdi Türkiye F otuz beş programına geri dönmek için hukuk firması tuttu. Bu hukuk firması e, baktığımız zaman Adalet Bakanlığı'ndaki e, yapacaklarına işte üretici firmayla konuşması, kongrede olabilecekleri e, görmesi, takip etmesi tarzında ama tazminatla ilgili bir şey görmedim.
Evet.
Yani tamam, Türkiye iki gün önce resmi olarak Pentagon çıkardığını duyurdu. Türkiye'nin ödediği bir nokta yirmi beş milyar dolarlık bir parası var. Peki bu ödemenin geri alınmasını kim yapacak? Bu hukuk firmasının e, çalışma alanında veya Adalet Bakanlığı'na sunduğu sorumluluk görmedim. O nedenle F otuz beş konusu ne kadar çıkarıldı dense de Türkiye için hala bence sorunlu bir konu e, olduğunu görüyorum. Onu demek istedim. Yani biz de attık ne oluyor, hani yapacak mısınız diye hukuk firmasından dönüş olmadı.
Ha. Anladım. Teşekkür ederim.
Ee, Ali Çınar, çok teşekkür ediyoruz. Senin için mesai orada devam ediyor. Bir yedi saat var arasında Türkiye ile Amerika'nın. Kaç burada şu an saat? on bir. Orada da dört gibi e, yanılmıyorsam. Senin için mesai devam ediyor. Yorduk, biraz uzattık. Ama sen de çok önemli şeyler söyledin. Oradaki havayı en iyi koklayan isimlerden, gazetecilerden biri olarak çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'den çok selamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Sana iyi günler.
İyi yayınlar. İyi günler Ali Çınar.
Sağ olun.